A ve B birer doğal sayıdır. 18 faktöriyel eşittir 18 üzeri A çarpı B olduğuna göre A'nın en büyük değeri kaçtır? Şimdi 18 eşittir 2 çarpı 3 üzeri 2 olduğundan 18'in en büyük büyük asal çarpanı 3. Şimdi de 18 faktöriyelin içinde kaç tane 3 var onu araştıracağız. 18 şöyle yapayım. 18 bölü 3 6. 6 3'ten büyük olduğu için bölmeye devam ediyorum. 2. Şimdi 2 de 3'ten küçük olduğu için bu kadar. Yani 2 artı 6'dan 8 tane 3 çarpanı vardır. Şimdi burada 2 tane 3 çarpanı yok mu? O yüzden 1 de ekledik. Yani 9 tane 3 çarpanı elde ettik. Yani 18 faktöriyelin içinde 8 tane 3 çarpanı varsa bu da 4 tane 9 çarpanı demek oluyor. 2 çarpanı da her halükarda 4'ten fazla olacağı için 18 faktöriyelin içerisinde en fazla 4 tane 18 çarpanı çıkabilir. Bundan dolayı da 18 faktöriyel 18 üzeri 4 B, yani A'nın alabileceği en büyük değer 4'müş. Şıklarımıza bakıyoruz. Şıklarımızda var mı 4? Var. Yani doğru cevabımız B seçeneği.